<laughs> Kofti. Ha. Oh. Ula kuçu, ula kuçu. De bakalım, sen misin yoksa ben miyim esas kofti? Bak, kofti ne demektir biliyor musun? Ay yaşın, berduşun, çulsuz, uğursuzun adıdır kofti. Hiçbir işe yaramaz. Hiçbir boktan anlamaz. Kıymetsiz, harbiyesiz, tinetsiz, meymenetsiz, topal. Böyle bir şey işte. <coughs> Bak ne ciğer kaldı ne böbrek kaldı. Halbuki içmesem köpek gibi. İyi, yanlış anlama. Köpek gibi dediğim yani işte içmesem o kadar. Şu elimin titremesi dursa, kaslarım öyle olmasa, güfteler yazsam, besteler yapsam. Baksana söz kofti. Kanaryan bir kazansın yarışmayı, günden fazla iki. Yok. 3 dubleden fazla içmeyeceğim. Söz. Ha. Yine bir sızı var <laughs> içimde, akşam oldu diye.